Selamlar herkese. Yepyeni bir seriden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Tek Block Skyblock serisine, yani One Block Skyblock serisine başlıyoruz. Minecraft PE Survival serimiz, yani yeni bir serimiz. Devam edelim, evet. Harita yapımcısı bazı şeyleri kısıtlamış. Creative'e kesinlikle geçemiyoruz. Şimdi show koordinat, yani koordinat gösterilsin mi gösterilmesin mi? Gerek yok. PvP, zombiler mi doğacak acaba ya? Allah, onun ne olduğunu pek bilmiyorum. Şimdi artta olsun. Keep inventory açık olsun. Wither clay. Yatak uyuruz. Düzelir herhalde. Gece oluyor zaten. PvP'yi de açalım. Tamam. Evet, başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Devam. Welcome to Tek Block Skyblock'a hoş geldiniz. Nether portal diyor. 1500. blokta açılır diyor. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son düzenlemelerimizi yaptık. Şimdi bu bizim tek ağacımız. Muhtemelen oradan da gelir gerçi ya. Ama öncelikle bir kazma yapmamız lazım. Çünkü taş gelse sıçtık abi. Kazamıyoruz başka. Evet, ağacımızı kırdık. Çevir hepsini. Bir tane crafting table yap. Bir tane blok boşa gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane kazma. Tamam, bir tane kazma yeterli olur. Ve de birazcık da yarım blok yapalım. 18 tane. Diğerleri kalsın olmaz diye. Son burayı da çevirdik mi? Evet. Tamam, bunlar kalsın. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ben şunu kıralım. Oha, çok yavaş kazıyormuş. Demir kaz. Aa, tahtayla demir kıramayız ki. Neyse, toprağımız oldu. Bunu da çevirelim. Bunları da çubuğa çevirelim. Tamamdır. Block mined. Bakın sağda yazıyor, sağ ortada. Bir de kaç gün olduğu yazıyor. Tamam. Artık bir tane taş kazmaya geçme vakti geldi. Oo, kemik bloğu. Oo. Bakır. Bir tane de balta yapacaktık. Balta yapamıyoruz şu anlık. Tamamdır. Bir tane de balta yapalım. O inek geldi. Bunlara yer yapacağız ama saçma sapan şeylerden de yapmak istemiyorum. Şu etrafı öncelikle bir meşelerle çevirdik. İnek giderse gitsin abi, sıkıntı yok. Zaten doğacaktır illaki. İnek. Birazcık gitti. Birazcık blok kazacağız arkadaşlar. Değişene kadar yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Aa, demir. Komple demir şeyi geldi. Çok iyi. Tamam, bir tane fırın yapabiliyor muyum? Fırın yapamıyorum. 7. Son bir tane kalmış. Tamamdır. Kömürümüz de geldi. O elmas tamamdır. Şimdi bunu buraya yerleştirdik. Bunları da pişirmeye attık. Bunu elması boşa harcayamayız arkadaşlar. Meşem var mı benim? Meşem yok. Tamamdır. Bir de demir.
Kazma elmasımız. İlk elmasımız olacak arkadaşlar. Biraz erken geldi ama. Hatta şunu da 3'e alalım. Tamam mı? Böyle devam edelim. Önemsiz olanları normal kazmayla kırarız. O yine demir geldi. Yeni çıkan renkli camdan geldi. Bir adet sandık yapabiliriz. Envanterimizi boşaltmak adına. Bunu da buraya koyalım. Demir de pişsin ya. Bir tane daha demir çıkmış. Bunları yanıma alıyorum. Bunlar değerli. Tohumlar da değerli. Zaten düştüğümüzde ölmüyoruz arkadaşlar. Keep inventory'yi açtık. Demir bayağı bir çıkıyor. Bir dakika, bir makas yapabilir miyim? Demir bayağı bir geliyor zaten abi. Makas da alacağım. Bunu ki direkt bunu şeye çevrilebilirim. Çevrilebilelim. <laughs> Bak 9 tane geldi. Yani bundan 2 tane yün mü çıkar? Evet, 2 tane yün çıkar. 200'e kadar kazacağım. Ondan sonra etrafı genişletmeye çalışacağız. Muhtemelen kırık taşla genişleteceğiz. En fazla kırık taş çıktı çünkü. Evet, üzerimizde oldu. Yine boşaltalım. Şöyle rastgele atıyoruz. Hemen hangi kapat. Biz burayı nasıl genişleteceğiz? Abi biz ne yapalım biliyor musunuz? Toprağımız var zaten değil mi? Meşeleri bir dikelim. Aslında buraları kırık taşla çevirsek daha iyi. Çünkü hani nedir şeyine geleceğiz ya. Ondan <laughs> dolayı yanma riski var. Bayağı güzel yapmış haritayı yapan ya. Bayağı beğendim. Evet, birazcık genişletebildik platformumuzu. Şimdi bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Hepsini zaten şey yapar. Evet, biraz daha kazmaya devam. Aa, Silverfish'ten şey düştü lan, maden düştü. Garip. Ben şu ineği öldüresim geldi var ya, şurada dolanıyor ya. 250'ye kadar kazalım. Evet, tam 250. blokta da şey geliyormuş. Bir tane daha sandık yapıp şunu büyütmek istiyorum. Bunu al abi buradan. Böyle atalım. At abi hepsini. At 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 at. Şunu al. Birazcık da platformu büyüteceğiz. Bunu da buraya yerleştir. At bunu da pişsin. Şunları bir çubuğa çevirelim. Ondan sonra bir tane balta. Baltayı harcamak ne kadar akıllıca ama bilmiyorum ama bir tane daha kazma. Kova. Kovaya ne olacak? Kovaya verir herhalde bir tane daha. Neyse. Tamamdır. Şimdi hatta şunu alalım bir. Ekilebilir toprak. Su lav. Oo, çok iyi abi. Evet arkadaşlar, diğer bölümde o zaman konusu belli oldu.
Buraya şey yapacağız. Yani taş generator yapacağız. Şunları da bir atayım. Tabii şunlar üstümde dursun. Bunu da buna ekleyeceğiz. Havuç dursun üstümde. Bunu da ekleyeceğiz. Varil atabiliriz. Bunlar aynı şekilde üstümde dursun. Bu da dursun. Eşya çerçevesini atalım. Lav da dursun. Başka bir şey yok. Tamam. Şimdi ben bunları yarım bloğa tekrardan çeviriyorum. Etrafını tam ortasını bulabilir miyim? Tam ortası burası. Kaç blok gittik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. 2 içeri, 1 içeri. 2 tekrar gittik. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Tamam. <laughs> İyi ki iki envanteri açmışız abi. Şimdi burada buradan gireceğiz. 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Tam yuvarlak oldu mu? Oldu. Güzel. 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1. Şuradan da 6 blok gidiyoruz. 1, 2, 3, 4. 4. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 1, 2, 1. Aa, blok yetmedi değil mi? Evet, blok yetmedi. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bloklarımız bu kadardı. Ben büyük ihtimal evet diğer bölüme sizinle beraber yapalım arkadaşlar. Video arasında olmaz bu işler. Diğer bölüme taş jeneratörümüzü yazacağız. Yapacağız, yazacağız ne yapacağız. Ondan sonra bu ortadaki yuvarlağı tamamlamaya çalışacağız. Ondan sonra da şu eşyalarımızı ekeriz ayrı bir yere. Buradan uzak bir yere taş kastıktan sonra diğer bölümlerde artık gelişmeye başlarız. Evet. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.